Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir an böyle buğulu muyum dedim ama.
İyi misiniz?
Bugün günlerden pazartesi akşamı.
Nasılsınız?
Marketten ve pazardan geldik. Sizlere aldıklarımı göstereceğim.
Bakın. Hadi yiyelim.
3 gündür çılgınlar gibi temizlik yapıyorum. Mutfak bitti, banyo bitti, Nefes'in odası bitti, Akif'in odası bitti, yatak odası bitti, salon ve ara hol kaldı. Şu ara holde atılacağım her şeyi dizdim. Ayıklayıp ayıklayıp elden çıkartacağım arkadaşlar. Ama artık yoruldum ve dedim bugün akşama doğru artık tamam dedim.
Mama yiyeceğiz mama.
Yani salonu ve ara holü yarına bırakıyorum inşallah. Yarın yapabilirsem.
Akif.
Şimdi bu arada fileye gittik.
Mama mama.
Perşembe misafirlerim var. Hem de evde bazı eksiklerimiz vardı. Bulaşık deterjanı gibi, kahve gibi.
Mama mama.
Onları almaya gittik. Aldıklarımı size göstereceğim. Oradan da pazara uğradık. Nefes, kapıyı açar mısın?
Tabii ki.
Oradan da pazara uğradık ve bir tane tezgahta yıllardır küçüklüğümü bilen bir tezgahçı abi, Cengiz abi. Elinde kalan her şeyi bana verdi. İşte 3 kilo pırasa, 4 demet semizotu, 6 tane kavun. Ben de gelirken bir kavunu güvenliğe bıraktım. 2 tane komşumuz vardı parkta. 2 tanesini ona verdim. Elde kaldı. Ha? Gitsin bir tane. File alışverişimi göstereyim. Şu şeyler, o kadar telaşın içinde video açtım ki şu an. Şu peynirlerden aldım. Nefes yer belki diye. Şunlar indirime girmişti arkadaşlar. Nefes semiz, Akif semizotu yiyor orada. <laughs>
Bakayım.
Kumludur tabii. Akif'im, Akif'im.
Hadi.
Pazar alışverişi de geldi. Dur Akif. Hindi füme. Sabahları içeceğim diye kefir aldım. Şunu Nefes almış. Şöyle beyaz peynir aldım yine kahvaltı için. Süt aldım. Active Soft markası bu arada Harras'ın. Harras'ta Active Soft markası görüyorsanız alabilirsiniz. Tel aldım. İşte şundan bir tane daha aldım indirimde diye. Bir tane daha hindi füme. Yine Harras'ın sarımsaklı fesleğenli labnesi kahvaltı için aldım. Türk kahvelerimiz bitmişti. Yine Harras'ın %100 yer fıstığını aldım. Yer fıstığımız bitmişti. Ve yine Harras'ın filtre kahvesi. Biz bundan çok memnunuz. Ve çocuklara deterjan aldım. Roxy kullanıyorum. Bu Harras'ın kendi markası değil ama orada satılıyor ve uygun fiyatlı organik sabun rendesi. Aloe vera aldım. Paraben, fosfat, flatat, alkol, klor, optik beyazlatıcı, SLES, SLS, GDO. Sentetik deterjan içermez. Bitkisel sabun içeren özel formül diyor. Çok da uyguna alıyorum bunu, 130 lira falan şu. Ve uzun süre gidiyor bana arkadaşlar. Aşkım bu buradan pırasa mırasa yiyor. Yine kahvaltı için şöyle elma dilim patates ben seviyorum. Aşkım şunu buzluğa koyar mısın? Şu iki dondurmayı da koy.
Hayras'ın nohut cipsi. İlk defa deneyeceğim bu markayı. Bir de bildiğimiz Züber. Bahadır Züber seviyor. Ve yine Aktif Soft Hayras'ın markasının iki tane çöp poşeti. File market alışverişimiz bu kadardı. Şimdi size pazar alışverişini göstereceğim.
Ayağını basma.
Allah!
Allah.
Pırasalar.
Allah.
Bunları doğrayıp buzluğa atsam ne olur? Bir bakacağım. Bir şey olmazsa doğrayıp buzluğa atacağım. Gerek yemek yaparım.
Bir tane kavun kestim.
Gerek şey yaparım. Kavun kes hadi. Elimizde 4 tane kavun kalmış. 3 tanesi burada, bir tanesi Bahadır'da.
Güvenliği var.
Güvenliğe verdik. Komşulara verdik. Şunu hediye verdi. Bu ne? Turp herhalde bu. Doğrar yersin dedi.
Hayır değil. Alabaş.
Alabaş turbu işte.
He, alabaş turbu normal turp.
Şöyle şeker domates aldım. 2 tane roka aldım.
Nasıl koyar
Ve bir poşet dolusu fasulye. Bunları yıkayacağım, doğrayacağım. Çiğden buzluğa atacağım. Oğlum bir dur. Bir de Active Soft markasının yani Hayras'ın peçetesinden aldım.
Ama rampada daha vardı.
Biz takım mı olduk? Lay lay la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay. Tay tay Akife, tay Akife, tay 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 Akife, tay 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 tay. Güzel bas ayağını, şımarma. Tay, sen oynamayacaksın, ben şarkı söylüyorum. Tay tay tay, hoppa. Tay tay tay. Tay Akif. Tay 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 tay. Evet, tay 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 diyoruz. Kalk. Şımarmadan güzelce tay bas. Tay tay Akife. Tay Akife tay tay.
Çok güzel.
Tay. Tay tay ta ta değil. Tay tay tay. Kalk. Arkadaşlar bu arada bugün dip köşe odaları temizledim. Şöyle bir dakika Akif odasını göstereyim. Bu yan tarafta Karasu'ya gidecekler var, salıncak falan, orayı göstermiyorum. Böyle oldu Akif'in odası. Şöyle küçük bir oda zaten. <laughs> Bahadır Akif etmeye çalışıyor. Gel bakalım. Bahadır, ben onu bir emzirecektim ama ya. Burası da Nefes'in odası. Hemen girişte böyle dolabımız var. Mutfağı buraya koyduk. Nefes dedi ki yatağımı camın önüne alalım dedi. Gerçekten güzel oldu. Çünkü şurada kocaman bir oynama alanı oldu. Böyle oldu. Nefes, Akif ben uyutayım. Tamam mı? Öpeyim seni.
Hayır, sen uyut beni.
Tamam, o zaman emzirip geleyim. Tamam mı?
Ben de geleceğim.
Tamam. Gel burada emzireyim.
Nefes ya.
Bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi 3 gündür öyle bir temizlik yapıyorum, öyle bir temizlik yapıyorum ki bahsettim size videonun başında. Bu sabah dedim ki Akif'le birlikte uyuyacağım. Kalkma kalkma. Akif de babası evdeyken 2 saat 3 saat uyur. <laughs> Ben Akif'le yalnız olduğumda ve Akif'le uyuduğumda 1 saat uyuyor. Kalkma. Neyse bir saat uyuduk çok şükür. Tabii ki bu bile benim için inanılmaz büyük bir şey. <laughs> Şimdi ablanın odasına geldik. Biraz karıştırıyoruz ablanın odasını. Zaten ne zaman toplu kaldı ki evimiz, değil mi? Neyse ama Akif'i toplayıp çıkacağız, tamam mı? <laughs> Ya kalk. Bir de Akif bana bir kokular geliyor ama. Ha? Kokular geliyor ama sen bazı şeyler mi yaptın? Sen bir şeyler mi yaptın anne kuşu? Ay, otur bakalım. Tay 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 tay. Aferin sana. <laughs> Tay tay. Şimdi kalkalım, kahvaltı da yapmadım ama ne yapsam onu da bilmiyorum. Hafif bir şeyler mi yesem? Tay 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 tay. Tay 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 tay. Ay. Neyse ki Akif'e sabah okula gitmeden muz yedirdim. Ondan sonracıma şu an çorba içecek yani, kahvaltı yaptırmayacağım Akif'e. Çorbasını içer. Ben de yine şu pirinç yufkalarını kullanırım herhalde. Aa, benim lavaşım var. Tam buğday lavaşım. Evet, tam buğday lavaşıma güzel şöyle roka, peynir. He Akif. Hindi fümemiz var. Hindi füme ek. Dur oğlum. Hindi füme ekleriz. Hadi gel mutfağa gidelim, hadi gel. Ha, ama önce seni temizleyelim. Geldi. Hemen Akif'e çorbasını koydum, ısınıyor. Akif'e burada yaramazlık öğretiyorum bakın. Çıldırıyor, çıldırıyor. Havalar ısındı artık. Oynayacağız. Vur anne, vur, vur. <laughs> Oyna. Akif. Güzel mi anneciğim? Çık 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 çık. Ah, ah. Hemen kendime de bir lavaş hazırlayacağım. Vlogun 3. gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akif Bey'in kahvaltı menüsünde yarım avokado ve yarım muz bulunmakta. Üzerine birazcık zeytinyağı ister misiniz Akif Bey? Düğme yemeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü siz bir düğme, işte düğme olur, terlik olur, kablo olur. Değil mi? Böyle şeylerin hastasısınız. Evet, düğme sever. Terlik, bayılır terlikleri yalamaya. Değil mi anne kuşum? Merhaba teyzeler. Annem bu vlogu bir türlü bitiremedi. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Bir türlü olmuyor. Bugün annemin misafirleri gelecekmiş. Dur biraz Akif senin sesin gibi konuşayım. Sen konuşursun. Bugün annemin misafirleri gelecekmiş kahvaltıya. O yüzden annem beni uyutup kahvaltı hazırlayacakmış. Çünkü ben biraz rahat vermiyormuşum. İftira mı? Hayır, rahat veriyor benim adamım. Baba gelsin mi Akif? Gel baba. Gel baba. Gel. Mama mı yiyorsun sen? Aa. Hop, hoppa yapıyor Akif. Dur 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 dur. Akif hoppa yapıyor. Hoppa. Aa.
Ba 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 ba. Günaydın herkese arkadaşlar. Akif uyuttum. Sofra hazırlığına geçtim. Çok güzel bir semizotu salatası yaptım. Meyveli ve ballı. Bunun sosuna zeytinyağı, bal, çok az da limon ekledim. Ve semizotlarını iyice bu sosla karıştırdıktan sonra tabağa aldım. Üzerine hangi meyveniz varsa çilek olur ya da farklı bir şey olur. Bende ananas vardı. Şeftali falan da çok yakışıyor. Ben böyle ananas koydum. Şöyle kavunlarımız vardı. Ufak bir kavun kestim. Tatlılarımız olarak ayva reçeli.
O neydi Seda?
Akif ses yaptı. Hapşırdı galiba. Tatlımız olarak ayva reçeli, petek bal, fındık kreması, çikolata, tahin pekmez var. Şuraya salatalık ve biber doğradım. Domatesi şöyle biraz renk vermesi için şeker domateslerimi peynir tabağıma koydum. Burada da böyle zeytin var, işte sarımsaklı labne var, beyaz peynir çeşitleri var. Eski kaşar, İzmir tulum, normal kaşar peyniri var. Burada da annemin yaptığı kahvaltılık salam ve annemin yaptığı acıka var. Şu anda fırında patates var. Elma dilim patates. Bir de domatesli sucuk yapacağım. Ve ablam da pırasalı kek yaptı. Menümüz böyle arkadaşlar. Bence güzel. <laughs> Ne diyorsunuz bilmiyorum ama toplamda 4 kişi olacağız. Gelen arkadaşlarımıza zaten yabancı değiller. Bir kusurumuz olduysa affederler. Böyle güzel bir kahvaltı masası hazırladık. Bekliyoruz gelmelerini.
Gel sana mama vereyim gel.